İki yakası bir araya gelmeyen bir şehir İstanbul. Bu şehir kiminiz için yeni ve yabancı, kiminiz içinse tanıdık. Bu şehir sizler için aslında cesur yeni bir dünya.
Çok teşekkür ederim. Yani bana kapını açtığın için.
İyi ki geldin Zehracığım. Seninle çok güzel günlerimiz olacağını düşünüyorum.
Aylardır İstanbul'a geldiğimi, burada kaldığımı hayal edip duruyorum.
Hayal kurup bir şeyleri yaşadığın, deneyimlediğin bir yaştasın.
Sen ne kuruyorsun mesela?
Sadece bu şehirden kurtulmayı. Yepyeni bir hayat kurmak istiyorum. O girift olmuş yumaktan kurtulmak için.
Sen gideceksin, ben kalacağım.
Hiç kimseyi taşımak istemiyorum ben artık, yoruldum, anlıyor musun?
Ben sana yalan söyledim.
Ben zaten kuyum.
Sanki endişe bir defa sızdı mı ruhuna? Bir daha oradan hiç çıkmazmış gibi.
Git! Git de gör nasıl bir yermiş.
İstanbul olmazların olduğu yer. Ben bu şehre bu yüzden geldim. Bunu benden almaya hakkınız yok. Hani şahit olmak için yaşıyoruz demiştin ya. Peki ya günahlara şahit oluyorsak?
Sen gerçekten tuhaf biriymişsin.
Ya başına bir şey gelseydi?
Merak mı edersin?
Sanıyor musun ki olduğun gibi kabul edilebileceksin orada? Sanıyor musun ki sevileceksin?